Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Hamilelikte şeker yüklemesi testini anlatacağız.
Bugün hamilelikte şeker yükleme testi nasıldır? Nasıldır olmaz, iyidir.
<laughs> Hoştur, güzeldir.
Yani
Çok hoşdur.
<laughs> hamilelikte şeker yükleme testi nasıl yapılır?
<laughs> Evet.
Yapılmalı mıdır? Yapılmamalı mıdır? Referans aralıkları nelerdir?
Aynen.
Bunlardan bahsedeceğiz. Söz Bilge'de.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gebelikte şeker yüklemesi nedir, nasıl yapılır, sonuçları nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Bak, en başta şundan bahsedelim. Şeker yüklemesi yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Bununla ilgili her kafadan başka bir ses çıkıyor. Herkes farklı bir şeyler söylüyor. Kimi diyor ki çok tehlikeli, bebeğe şöyle zararları var. Kimi diyor ki mutlaka yapılmalı. Biz en iyisi sizlerin de yapacağı gibi kendi doktorumuza sorduk.
Aynen öyle.
En mantıklısı. Buket Hoca dedi ki öncelikle ben kendim yaptırdım. Neden yaptırdım? Çünkü bu içeceğiniz bir ufak şişe, ne yok? Glikozlu su.
Glikoz.
Aynen. Glikoz.
Şekerli su içiyorsunuz bildiğiniz.
Ha, şekerli su içiyorsunuz. Aynen öyle.
Ama onların galiba biz sade olanını aldık da onların meyveli olanları falan da varmış, böyle tadı daha şey gibi.
Evet. Böyle limonata gibi olanları falan varmış galiba.
Aynen. Bizim aldığımız böyle sade şekerli suydu resmen, böyle küçük bir şişede kapaklı falan.
Gazoz gibiydi. Evet.
Tadı da ben hatta çok merak ettim.
<laughs>
<laughs> Azıcık bana da ayırdı. Tadına baktım. Gayet şekerli su yani.
Evet.
Hafif böyle sodamsı.
Evet. Gazı kaçmış tam bir gazoz.
Soda gibi bir şey. Gazoz.
Aynen gazoz gibi bir şey. Yani geri saracak olursak Buket Hoca'ya sorduğumuzda Buket Hoca dedi ki ben yaptırdım. Yaptırmamın sebebi de içtiğiniz o şekerli suyun içerisindeki şeker bir kutu kola ya da iki dilim baklava kadar bir şey. Yani o abartılan işte bebeğe zarar verecek, anneyi diyabetik yapacak kadar bir şey değil dedi. Biz de doktorumuza sonsuz güvendiğimiz için tamam dedik, o zaman biz de yaptırıyoruz.
Evet. Tabii ki de siz de kendi kadın doğum uzmanınıza sorun mutlaka.
Aynen öyle. Bu bizim deneyimimiz.
Ama yani zaten hamilelikte tatlıyı çok abarttığınız falan oluyor. İşte Bilge'nin canı bazen çok istiyordu böyle, hiç baklava sevmez.
<laughs> Aynen öyle.
3-4 dilim baklava yediği oluyordu. İşte çok sütlaç istiyordu.
Yedim.
İşte çikolatalı pasta falan hala, çikolatalı pasta hala istiyor.
Hala. <laughs> Hala istiyor.
<laughs> Yani o yediklerinden çok da fazla abartılı falan bir şey değil.
Değilmiş.
Bu şeker yükleme testinin amacı şu.
Evet.
Ne?
İlk neyini?
Neyine?
Neyini?
Neyine?
Neyini?
<laughs> Şeker yükleme testinin amacı normalde şeker hastası değilsiniz. Diyabetle hiçbir alakanız yok diyelim. Fakat hamileliğe bağlı hamilelik diyabeti denen bir şey meydana gelebiliyor.
Bunu öncesinde tespit edebilmek için ya da varsa böyle bir şey tespit edebilmek için bu şeker yükleme testini yapıyorlar ve onun sonuçlarına göre karar veriyorlar. Çok şükür bizde öyle bir şey çıkmadı. Bundan sonrasında nasıl yapıldı bu test, ondan bahsedelim. Sağlık ocağında yapılıyormuş. Biz sağlık ocağında yaptırdık bu testi.
Bir de ilk şeyi söylememiz gerekiyor. Kaçıncı haftalar arası yapıyoruz bu testi? Hatırlıyor musun?
Hayır.
Hatırlamıyorsun.
<laughs>
Aralık olduğuna göre. <laughs>
Bir dakika, gerçekten onu şu an hatırlamıyorum.
Tam Aralık olduğuna göre kaç? 18 Aralık mıydı?
Hayır. 28 Aralık.
28 Aralık, Ocak, Şubat.
Biz <laughs>
Bir düşünmem lazım. Zıngırı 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 tang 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 tang. Arama kriterlerinize uygun cevap bulunamadı. Yok.
<laughs> Yani şöyle.
<laughs> Aralığın başında kaç haftaydık biz?
24. haftada yapıldı bence.
Yani biz ya 23'te ya 24, yo 24'te yaptırdık, evet. 24. ve 28. gebelik haftalarında yaptırabiliyorsunuz. Biz her şeyde ilk haftasına gittiğimiz için bunu da 24. haftada yaptırdık. Zaten bizim sağ olsun sağlık ocağındaki ilgilenen ebemiz de sürekli bizi arayarak bilgilendiriyor, haber veriyor, şu yapılacak, bu yapılacak diye. 24'ün bu şeker yüklemesine gitmeden önce kendiniz alıp gidiyor musunuz? Bize öyle söylendi. Eczaneden zaten eczacınız da birkaç çeşit size sunuyor. İşte limonlu var, toz olarak kendini suya katıp karıştırabileceğiniz var.
Karıştıralım falan ama biz de dediğimiz sade olanını aldık.
Evet, eczacı dedi ki en çok benim verdiğim bu hazır şişedeki olan, sade olan onu verdi. Onu şey yaptık. Sonrasında gittiğimizde şeker yükleme testi nasıl yapılıyor arkadaşlar? Sabah erken saatte aç karnına gidiyorsunuz. Hiçbir şey yiyip içmeden. Aç karnına sizden ilk kan testini alıyorlar. Sonrasında bu kanı aldıktan hemen sonra o bir şişeyi tamamen bitiriyorsunuz. Sonrasında bir saat sonra gel diyorlar. Gidiyorsunuz. Bir saat sonra tekrar geliyorsunuz. Birinci saat sonunda bir tüp daha alıyorlar. Sonra bir daha gidiyorsunuz. Bir saat sonra gel diyorlar.
Bir daha geliyor.
Bir saat sonra geliyorsunuz. İkinci saatin sonunda bir kez daha almış oluyorlar.
Aynen. Totalde sizden 3 kere kan alıyorlar. Doktorunuz sizden 50'lik ya da 75'lik yükleme istiyor.
Evet. Böyle tanımlar var.
Bazıları mesela 50'lik istiyor. Onun değerlerine bakıyor. Eğer değerlerde herhangi bir risk görürse 75'lik istiyor. Bizim doktorumuz dedi ki ben iki kere aynı şekeri almayı doğru bulmuyorum.
Direkt 75'lik.
Direkt 75'lik alalım. 75 ile yapalım. Zaten hani garanti olsun. Garanti sonuçları alalım.
Aynen.
50'likle hiç uğraşmayalım dediği için biz direkt 75'lik aldık.
Doğru.
Bence tabii siz yine doktorunuza danışın ama 50'lik alıp herhangi bir şey çıkarsa 75'lik tekrar içeceğinize, yani 125'lik alacağınızı direkt 75 gramla
125 alacağınıza.
Evet, ya
test yaptırırsanız daha iyi olur bence.
son 2-3 yıldır bu şekilde 75'likle ilerleniyormuş kadın doğumda. O şekilde söyledi. Bize de mantıklı geldi. Gelelim referans aralıklarına. Sonuçlar ne olacak, ne ne demek? Onlardan bahsedelim birazcık. Benim açlık kan şekerim 76 çıktı. Referans aralığı 70 ile 105 arasında olan bir değerlendirmede benim açlık kan şekerim 76 çıktı. Bu gayet normal. Birinci saat sonrasındaki değerlendirmemde 85 çıktı.
Hı hı.
İkinci saat sonucunda 63 çıktı. 140'tan düşük olması gerekiyormuş. Referans aralığı da bu şekilde. Yani gayet normal. Hatta bunların sonucunda doktorumuzun söylediği şekerimin fazla bile düştüğü.
Aa.
Onun için bunun üzerine dedi ki ara ara, sık sık ve azar azar bir şeyler tüketmen gerekiyor sürekli.
Ki ben bunu çok önceden biliyordum.
Evet.
Şöyle Bilge aç olduğu an beni dövmek istiyor. <laughs>
Evet.
Sürekli agresif. Aç kalmaya asla dayanamaz ki bu hamilelikten önce de böyleydi. Hamilelikten sonra biraz daha arttı ve diyordum ki ben şekerin düştü, hemen bir şeyler ye.
Daha da şiddetlendi.
Senin yemek yeme zamanın mı geldi? İşte sen acıktın mı falan diye hemen bir şeyler yemesini istiyordum Bilge'nin.
Evet.
Doktor da beni tasdikledi ve dedi ki hiç aç kalmıyorsun. Azar azar yanında sürekli bir şeyler taşı. Azar azar sürekli bir şeyler atıştır. Böylelikle Bilge'nin bu sinir problemini de <laughs> çözmüş olduk.
Evet. Ve ben gerçekten acıktığımı da hissetmem arkadaşlar. Hani böyle şey değilimdir hani çok acıktım ben falan olmam. Genellikle bir elde ayakta bir sapırdama, işte bir sinirlilik hali, durduk yere bir şeylere parlama falan olduğunda evet sanırım ben acıktım oluyordu. Bu da laboratuvar sonuçlarıyla desteklenmiş oldu.
Desteklenmiş oldu.
Evet, sürekli yanımda bir şeyler taşıyorum artık hani ağzıma atabileceğim şekilde. Evet, şeker yüklemesiyle ilgili anlatacaklarımız bu.
Aynen. 24. ve 28. haftalar arasında yapılan bir test.
Evet.
Hamilelik diyabetini ölçen sizin ve doğduktan sonra ve doğmadan önce bebeğin sağlığını riske atmamak için yapılan bir test.
Evet.
75'lik ve 50'lik olarak yapılıyor. Sizden kan alarak ve kan değerlerindeki şeker oranını ölçerek, glukoz oranını ölçerek yapılan bir test.
Evet.
Korkulacak bir şey yok. İçiniz rahat olsun. Biz yaptırdık. Hiç de problem olmadı.
Evet, çok şükür biz evet, hiçbir sıkıntı yaşamadık. Sonrasında yaptırsa mıydım, yaptırmasa mıydım ya da hamilelik diyabetiniz ilerlemiş bir şekilde de fark edilebilir. Hani o zaman bebeğinize daha risk atacağınızı evet düşünüyorum ben de aynı şekilde.
Daha büyük sıkıntı. Evet.
Her zaman kendi kadın doğum uzmanınızın dediklerine göre hareket edersiniz tabii ki ama bu bizim deneyimimizdi. Yaptırdık, aklımızda kalmamış oldu. Hamileler bilir çünkü sürekli hani çok fazla ses olur, çok fazla konuşan olur. Herkes her şeyi çok iyi bilir. Gayet iyi anlıyorum sizi. Hiç bir deneyimi olmayan ya da konuyla alakalı olmayan insanlar bile sürekli konuşurlar. Çok haklısınız. Siz hem doktorunuzun hem de kendi akıl süzgecinizden geçtikten sonra ne mantıklı geliyorsa o şekilde hareket edersiniz.
Orçun'un da dediği gibi hiçbir zararını görmedik.
Aynen öyle.
Hiçbir sıkıntı olmadı yani. İki dilim baklava yemişsiniz. Ne olacak Allah aşkına, daha neler <laughs> yiyoruz yani hamileyken.
Neler yiyor?
<laughs> Neler yiyoruz yani.
<laughs> Bu kadar herhalde.
Evet.
Bizim şeker yüklemesi ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz.
Aynen.
Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.